Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Present Perfect Tense'e bakmıştık. Şimdi Present Perfect Continuous Tense'e bakacağız. Present Perfect'i hatırlarsanız yaptım ettim diye çeviriyorduk. Aynı geçmiş zaman Simple Past Tense'de olduğu gibi Present Perfect Continuous'ı çevirirken de yapıyorum ediyorum gibi çevireceğiz. Ama Present Continuous yani şimdiki zamanla karışabilir diye yapmaktayım etmekteyim diye çevirdiğimi de duyabilirsiniz ikisinin arasındaki ayrımı yapmamız için. Bu arada bu derslere biz sıfırdan başladık. İleri seviyeye doğru gideceğiz. Siz de bizimle beraber ilerlemek istiyorsanız şimdi hemen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi konumuzda diyor ki geçmişte başlamış ve hala devam etmekte olan veya yakın zamanda bitmiş olan olayları ifade etmek için kullanılır. Present Perfect'te ise olayın kendisi bitmişti, etkisi devam ediyordu. Diyorduk ki işte kolumu kırdım ama bakın kolum alçıda gibi. Burada ise hala yapıyor olabiliriz ya da yakın zamanda hemen az önce bitmiş gibi olabilir. Zaten bakın arkadaşlar, Present Perfect kısmı burada tamam. O zaman burası bir fiilin üçüncü hali olacak. Bir de continuous olduğu için bütün continuous tense'lerde olduğu gibi burası ior ekini vermesi için ing ekini alacak. Yapımıza baktığımızda I, you, we, they ve he, she, it özneleri için bakalım teker teker. I ve you, we, they ve diğer tüm çoğullar have been yardımcı fiilini alacak. He, she, it ve diğer tüm tekiller has been yardımcı fiilini alacak. Daha sonra ana fiilimiz ing ekini alacak. Daha sonra da gelmesi gerekiyorsa nesne, yer ve zaman ifadeleri gelebilir. İlla bunların hepsi olmak zorunda değil. O yüzden her birinden birer örnek verdim. İlk cümleme baktığımda I've been waiting, beklemekteyim anlamını veriyor. Ya da bekliyorum diye de çevirebiliriz az önce dediğim gibi. Beklemekteyim daha ayırt edici olacaktır. Diğeri you have been waiting for, pardon we diyelim buna. We have been waiting for you. Seni beklemekteyiz. Değil mi? Yani önceden başladık biz beklemeye. Bir saat önce başladık belki. Hala bekliyoruz. Geçmişte başladı ve hala devam ediyor. Ya da sen şimdi geldin. Hani demiştik ya yakın zamanda bitmiş. Beklememiz bitti artık. Sen geldin, bunu sana söylüyoruz. Devam ettim. She has been waiting for you all day. Tüm gün seni bekliyor. Yani sabahtan beri seni bekliyor gibi düşünebiliriz. Başka örneklere bakalım. Çok güzel bir örnek var şurada. Diyor ki my hands are dirty because I have been mending the car. Mend, tamir etmek. Eş anlam olarak fix verebilirim. Bizle beraber dersleri başından beri takip eden arkadaşlar kelime defteri tutuyorlar. Siz de yeni başladıysanız ve kelime defteriniz varsa bunu not almanızı rica edebilirim. Diyor ki ellerim kirli, my hands are dirty, because, çünkü arabayı tamir ediyorum. Yani ben arabayı tamir etmeye belli bir süre önce başladım. Geçmişte başladım. Hala şu anda ediyorum ya da sen gelene kadar ediyordum. Dediğim gibi şöyle ikiye ayırdık çünkü biz. Diyor ki the elderly haven't been going out for days because of the COVID-19. Güncel bir örnek yazdım bu dersi ben Mayıs'ta mıyız şu an? Evet, Mayıs 2020'de kaydediyorum. Diyorum ki yaşlılar günlerdir sokağa çıkamıyorlar. Covid-19'dan, koronavirüsten dolayı. Bakın bu sefer olumsuz yaptım. Nasıl olumsuz yaptım? Birazdan yine göreceğiz zaten. Have veya has'in yanına not getirdim. Kısa haliyle haven't yaptım. Haven't been, yine been var burada verb 3. Bütün perfect'lerde olduğu gibi. Ve continuous olduğu için ing'si var. Tabii ki soru yaparken diğer tüm tense'lerimizi izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yardımcı fiil başa gelecek. Has the cat been sleeping? Kedi uyuyor mu? Yani uzun zamandır uyuyor mu? Kedi uyumakta mı? Değil mi? O şekilde de çevirebilirim. Evet, bir karşılaştırma tablosu hazırladım. Ona bakalım birlikte. Olumlu hali, olumsuz hali, bu sefer soru ve cevapları da ekledim. Diyor ki I have been working, I haven't been working. You have been working, you haven't been working. She has been working, she hasn't been working. Çalışmakta, çalışmamakta. We have been working, we haven't been working. Çalışmaktayız, çalışmamaktayız gibi çevirebilirim. Ya da iyorlu çevireyim. They have been working, çalışıyorlar. They haven't been working, çalışmıyorlar. Soru oldu mesela have I been working? Ya da have you been working? Çalışıyor musun, çalışmakta mısın? Yes I have, evet çalışıyorum ya da çalışmaktayım. No I haven't, hayır çalışmıyorum gibi düşünebiliriz. Bilgi soruları var bir de bilgi sorusu olduğunda 5N1K sorularımız ya da İngilizce'deki WH questions bunların başına gelecek ve ne anlamını kattı bu? Başka bir kelime olursa da başka bir anlam vereceğiz. How olursa nasıl, why olursa neden gibi bu şekilde gidiyordu. Peki bu soruda ne diyor? What have you been doing this summer? Bu yaz ne yapmaktasın? Değil mi? Yaz belki bir ay önce başladı ama o bir aydan şu ana kadar ne yapıyorsun diye bir soru olabilir. Evet, son sayfam var alıştırmadan önce. Orada da güzel bir karikatür ekledim. Öncesinde de zaman ifadelerine bakacağız. Diyor ki bu tense ile en sık kullanılan zaman ifadeleri şunlardır. Present Perfect'ten de hatırladığımız for, since, ever since. Ever since mesela sonrasında bir cümle ekliyorum. Ever since I came Istanbul. İstanbul'a geldiğimden beri şunu yapmaktayım, şurada çalışmaktayım gibi. All day tüm gün diye söyledik. All week tüm hafta, all year tüm yıl diyebiliriz. Diyor ki I'm tired because I've been working in the garden all day. Yorgunum çünkü tüm gündür, yani bütün gün bahçede çalışıyorum, çalışmaktayım. Sabahtan beri bahçede çalışıyorum. Deriz ya Türkçe'de de. <laughs> It's been raining since yesterday morning. Dün sabahtan beri yağmur yağıyor. How long have you been studying at the school? Ne kadar süredir bu okulda okumaktasın? Ne kadar süredir bu okulda okuyorsun? Şöyle bir karikatürümüz var. Akademisyen arkadaşlarımız çok iyi anlayacaktır. Kendileriyle özleştirecektir. Okunmuyorsa ben sizin için okuyacağım. Diyor ki Burada bir tez yazan arkadaşımız var büyük ihtimalle. Bir proje hazırlıyor ya da ve danışman hocası diyor ki "So Cecilia, what have you been doing this week?" Bu hafta ne yapmaktasın? Ne yaptın şimdiye kadar yani? Haftada bir görüşülüp böyle fikir alışverişi yaparlar ya. Cecilia da diyor ki "Professor Jones, I think the real question is what have I been doing these last 5 years? Bence asıl soru son 5 yıldır ne yapmaktayım? I mean 5 years of my life. Yani demek istediğim hayatımın 5 yılı. And what have I accomplished? Bu da present perfect tense. Peki ne başardım? I have no savings, no real meaningful discoveries, no life. Bir birikimim yok. Anlamlı bir keşfim yok. Hayatım yok. Sonra devamında yine atarlanmaya <laughs> devam ediyor. Well, no more. Artık bırakıyorum gibi yorumlayabiliriz. I'm leaving this oppressive place of dim offices with no windows. Penceresi olmayan bu kısık ışıklı baskın yeri terk ediyorum. Baskın ofisleri. Sonra güle güle Profesör Jones diyor mu acaba? Demiyor tabii ki. Kafasında diyormuş. Burada bizi başa sarıyorlar. Yine profesör diyor ki "Cecilia, what have you been doing this week?" Bu hafta ne yapıyorsun? O da söylüyor. Diyor ki "I ran those tests you have asked me to run." Bana yapmamı söylediğiniz testleri yürüttüm diyor. Şöyle bir sigh, derin nefes alıyor. Evet, geçtim şimdi alıştırmama. Her zaman gibi bir konuyu en iyi anlamanın yolu alıştırmalardır diyoruz ve başlıyoruz. Her zaman gibi boşluklarım var, fiillerim var. Not varsa olumsuz yapıyorum, soru işareti varsa soru yapıyorum. İlk 5 yeri siyah kısmı ben yapıyorum, mavi kısmı siz yorumlarda bana yazıyorsunuz. Ne yapacağım peki? Hatırlayalım konumuzu. Present Perfect Continuous adından hatırlayalım. Perfect olduğu için have, has been gelecek özneme göre ve fiile ing getireceğim. Bu kadar. Olumsuzsa not getireceğim. Soruysa have, has'i başa alacağım. Bu kadar. Bire baktım. Hiç sorunun devamını, cümlenin devamını görmüyorum. Not var, draw var. Öznem I'mış. I için ve you, we, they için have kullanıyordum. Olumsuz olduğu için haven't diyorum. Fiilim drove, drawing dedim. I haven't. Peki neyi unuttum? Been'i unuttum. Şuraya da been ekledim. I haven't been drawing for 3 months now. Yani şu anda 3 aydır resim çizmiyorum. Draw resim yapmak anlamı var. Bir şeyler çizmek anlamı var. Bunu söyledim. Yani 3 ay önce başladım yapmamaya. Şimdiye kadar, now'a kadar 3 aydır çizmiyorum. Alex için peki olumsuzluk işareti yok. O zaman Alex he olduğu için has diyorum. Yanına been'i yazıyorum. Unutmuyorum bu sefer. <laughs> Sonra live fiiline ing getiriyorum. Alex has been living in Turkey since 2012. Alex 2012'den beri Türkiye'de yaşamakta, yaşıyor ya da. 3 numaraya geldim. He'miş öznem. O zaman yine başa has yazdım. Has he been walk ing'sini alsın. Walking ve soru oldu. Has he been walking the whole morning? Tüm sabah yürümekte mi? Yürüyor mu bütün sabahtır?
Biliyorum bazen çevirince böyle çok mantıklı gelmiyor cümleler ama arkasında verdiği anlamı bilirseniz daha iyi olur. Yoksa ben bunu tam Türkçe'ye yorumla çevirsem o zaman da arkasında vermek istediğim grameri anlamayacaksınız. Hani dedim ya, yapıyorum ediyorum diye de çevirebilirim ama o zaman şimdiki zamanla karışabilir. Walter yine he. Walter has dedim, not varmış. Hasn't yaptım. Been dedim ve read'e ing getirdim. Walter hasn't been reading his book. Walter kitabını okumuyor diyeyim mesela bu sefer ya da okumamakta, değil mi? How long? Information question'la başlamış bilgi sorusu bu sefer. Olsun, yine de ben have'i has'i başa almam lazım. Peki bakıyorum öznemle your parents çoğul they gibi düşüneceğim. O zaman have yazıyorum. How long have your parents been using, pardon, drive'mış, driving this car? Senin annen baban, ebeveynlerin ne kadar süredir bu arabayı sürüyorlar? Ben kullanmak gibi düşündüm birden. O yüzden use yazıyordum ama use yazsam da fark etmezdi. Using olacaktı. Evet, diğer beşinin cevaplarını sizden bekliyorum ve bir sonraki konumuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.